Baştan bir şeyleri yıkalım. Sana ulaşılabilir olman öğretildi. İstemediğin halde gülümsemek, cevap vermemen gereken yerde yanıtlamak, kimse sormasa bile kendini açıklamak. Ulaşılabilir, şekillendirilebilir ve tahmin edilebilir olman için şartlandırıldın. En kötüsü de bunu normalmiş gibi kabul ettin. Peki, bu erişilebilirlik sana ne kazandırdı? Sana huzur verdi mi? Sana güç kazandırdı mı? Hayır. Seni duygusal bir kuklaya çevirdi. Her harekete, her söze, her imaya tepki veren biri haline getirdi. İnsanlar seni okuyor ve her itildiğinde zıpladığını gördüklerinde daha da sert itiyorlar. Çünkü evet, dünya düğmelere basma ustalarıyla dolu. Ama unutma, o düğmeler yalnızca erişilebilir olduğunda çalışır. İşte burada pek az insanın anlayabildiği bir kavram devreye giriyor. Ulaşılamaz olmak. Kaçış için değil, hakimiyet için. Mutlak öz kontrol ve içsel güç için. Burada duvar örüp hissetmemekten bahsetmiyoruz. Tepki vermemeyi öğrenmekten bahsediyoruz. Çünkü her tepkinle kendini açığa çıkarıyorsun. Her öfke patlamanda, her açıklama çabanda, her savunmanda gücünü teslim ediyorsun. Sessizlik soğukluk değildir, stratejidir. Gizem kayıtsızlık değildir, mıknatıs etkisidir. Bazı insanlar bir odaya girer ve tek kelime etmeden atmosferi ele geçirirler. Bunu bağırarak yapmazlar. Açık bir kitap olmamayı öğrendikleri için yaparlar. İlgi kırıntıları karşılığında iç dünyalarını açmazlar. Aceleyle açıklama yapmaz, savunmaya geçmez, insanları memnun etmeye çalışmazlar. Çünkü onlar diğerlerinin hala anlamadığı bir gerçeği kavramışlardır. Ne kadar az verirsen insanlar seni o kadar çok merak eder. İnsanlar kontrol edemediklerine bağımlıdır. Gizemli olana, kaçıp giden şeye, başkalarının yargılarına boyun eğmeyene, işte bu yüzden ulaşılamaz insanlar merak uyandırır. Çünkü eğilmezler. Çünkü bırakmayı bilirler. Ve işte yine önemli bir noktaya geliyoruz. Bırakmayı öğrenmek kayıp değil, özgürlüktür. Seni boğan o ilişkiyi, seni tüketen o işi, anlamını yitirmiş o bağlılığı bırak. Her şeyi anlamaya, haklı çıkmaya, onaylanmaya duyduğun ihtiyacı bırak. Çünkü ne kadar sıkı tutunmaya çalışırsan o kadar bağımlı hale gelirsin ve bağımlılık kişisel gücün tam tersidir. Eğer sürekli onay, takdir ya da alkış bekliyorsan ulaşılamaz olamazsın.
Açıklamayı bırakmak da bir tür bırakmaktır. Kararlarını savunmak zorunda değilsin, iç huzurunu korumak için kimseye neden göstermek zorunda değilsin. İyi biri olduğunu kanıtlamak zorunda değilsin. Çünkü gerçek şu, seni yargılayanlar kafalarında seninle ilgili bir hikayeyi çoktan yazmışlardır ve veri aramıyorlar. Sadece kendi düşüncelerini doğrulayacak kanıtları topluyorlar. Onların anlatılarını besleme. Sus ve bırak, zaman senin adına konuşsun. Herkesin bağırdığı bir dünyada sessiz kalan kişi kontrolü elinde tutar. Herkesin görünür olmaya çalıştığı bir yerde görünmez olan kişi güçlenir. Varlık her yerde olmak değil, göz ardı edilemez olmaktır. Ve bunu ancak tepki vermeyi bıraktığında, her söylenen sözle, her yapılan hareketle, başkalarının sana dayattığı beklentilerle sürüklenmeyi bıraktığında başarabilirsin. Birçok kişi ulaşılamaz olmayı soğukluk sanır. Ama mesele soğuk olmak değil, duygusal olgunluktur. Her şeye tepki veren kişi çevresi tarafından yönetilir, ne zaman ve nasıl tepki vereceğini seçen kişi ise kendi hayatını yönetir. Bu izolasyon değil, egemenliktir. Kendini kontrol etmek, duygularını bastırmak değil, bilinçli seçim yapmaktır. Provokasyonlara düşmemeyi, enerjini hak etmeyen mesajlara cevap vermemeyi, zamanında geri çekilmeyi bilmektir. Başkalarının yarattığı bir hikayede kötü adam olmadan önce. Bazen en büyük güç hareket etmemektir. Ve ulaşılamaz olduğunda bir şeyler değişir. Daha önce seni manipüle edenler şaşkına döner, seni kendi öfkesini boşaltmak için kullananlar yankı bulamaz, seni diz çökmüş görmek isteyenler yokluğunla yüzleşir. Sense sessizlikte, sakinlikte yoluna devam edersin. Yanıt vermek zorunda olmamanın, bir şeyi açıklamak zorunda olmamanın, hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda olmamanın getirdiği huzur tarif edilemez. Ama oraya ulaşmak için sert bir süreçten geçmelisin. Bağlılıkları koparmak. Anlaşılmaya, sevilmeye, kabul edilmeye duyduğun ihtiyacı bırakmalısın. Çünkü sevgi dilenmeye devam ettiğin sürece ulaşılırsın. Ve ulaşılırlık başkalarının oyunlarına açık hale gelmektir. Anahtar sınır koymaktır. Bağırarak, pazarlık yaparak ya da ilan ederek değil, hissedilen, yaşanan, önce senin saygı duyduğun sınırlar. Ve bu sınırları gerçekten yaşadığında insanlar bunu fark eder. Evet, yol boyunca bazılarını kaybedebilirsin. Ama bunlar kayıp değil, özgürlüktür. Bırakmayı öğrenmek, aynı zamanda sana ait olmayan yükleri taşımamayı öğrenmektir. Herkesi kurtaramazsın. Değişmek istemeyenlerin duygusal destekçisi olamazsın. Seni sadece bir duygu çöplüğü olarak kullananlar için sonsuza kadar omuz olamazsın.
Enerjin konusunda acımasızca seçici ol, çünkü sonsuz değil. Ve onu kıymet bilmeyenler için harcadığında, ait olmadığın yerlere sığabilmek için kendini küçültmüş oluyorsun. Gizem, sessizlik, sakinlik kusur değil. Artık duyulmak için bağırmaya ihtiyaç duymayanların erdemidir. Artık başkalarını etkilemek için değil, kendi huzuru için yaşayanların erdemi. Ve o huzur öyle güçlü, öyle mıknatıs etkisi yaratan bir şeydir ki, görenler onu ister. Ama bilmezler ki o satın alınamaz, taklit edilemez, çalınamaz. O acı veren kararlarla inşa edilir. Artık sana uymayan şeyleri bırakmakla, kendini başkalarının önüne koymakla inşa edilir. Bir dahaki sefere biri seni kışkırtmaya çalıştığında bunu hatırla. Tepki vermemek bir güç beyanıdır. Oyuna girmemek kazanmaktır. Açıklama yapmamak enerjini korumaktır. Sessizlik senin kılıcın, öz denetimin kalkanındır. Ve ulaşılamaz olduğunda, kaçtığın için değil, bunu seçtiğin için dünya sana farklı bakmaya başlar. Çünkü kendini satmayan insan daha değerlidir. Memnun etmeye çalışmayan insan saygı kazanır. Cevap vermeyen insan tek kelime etmeden konuşmayı kontrol eder. İşte bu kadar basit. İşte bu kadar güçlü. Ulaşılamaz olmak, kaybolmak değildir. Ne zaman ve nasıl var olacağını güçlü bir şekilde seçmektir. Hissetmemek değildir. Neyin hissedilmeye değer olduğunu bilmektir. Kayıtsız kalmak değildir. Önceliklerinin farkında olmaktır. Ve bunu anladığında aslında gücün hep sende olduğunu fark edersin. Sadece onu başkalarına teslim etmeyi bırakman gerekiyordu. O yüzden sor kendine. Hala her şeye tepki vermeye, dünyanın sana kim olduğunu dikte etmesine izin mi vereceksin? Yoksa artık neyin sana ulaşacağına, neyin seni etkileyeceğine ve neyin seni tanımlayacağına sen mi karar vereceksin? Çünkü bu seçim fark edilmese de her şeyi değiştirir. Ve onu sessizlik içinde yaparsın. Duyurmadan, izin istemeden. Ulaşılamaz olmak bir kendini sevme eylemidir. Dünyaya bana erişebilmen senin isteğine değil, benim iznime bağlı demektir. Ve o izin, dostum, kutsaldır. Onu koru, onu savun. Ve biri sınırlarını davetsizce aşmaya kalkarsa cevabın sessizlik olsun. Nefret ettiğin için değil, artık seni etkilemediği için. İşte gerçek zafer budur. Ulaşılamaz olmak kibirden değil, soğukluktan da değil. Nihayet kendinin efendisi olmaktan gelir. Ve bu paha biçilemezdir. Ve eğer buraya kadar geldiysen, içinde bir şeyin çoktan uyanmaya başladığını bil.
Sessiz bir huzursuzluk, bir şeylerin değişmesi gerektiğini fısıldayan bir his. Rahatsız edici ama olumlu. Çünkü artık her şeye tepki veren, herkesi memnun etmeye çalışan, sürekli anlaşılmaya ihtiyaç duyan kişi olmaktan tatmin olmuyorsun. Şimdi ise daha derin ama asıl meseleyle bağlantılı bir şeyden bahsetme zamanı. Kendini kontrol altına aldığında yaydığın enerji, insanlar düşündüğünden daha fazlasını hisseder. Söylemediklerini bile algılarlar. Sadece sözlerin değil, bulunduğun alanı nasıl doldurduğun, zamanını nasıl yönettiğin, yaydığın güven bile fark edilir. Ve bunun psikolojik bir temeli var. İnsanlar bilinçaltında bile olsa her şeyi sezerler. Birinin sürekli ilgiye veya onaya ihtiyacı varsa, bu ihtiyaç hemen fark edilir. Ve fark edildiği anda o kişi savunmasız hale gelir. Ulaşılamaz olmak, başkalarıyla duygusal olarak nasıl ilişki kurduğunu bilmek anlamına da gelir. Her zaman müsait olmamak, bencillikten değil, kendine duyduğun saygıdan kaynaklanır. Herkes senin düşüncelerini, planlarını ya da en derin duygularını bilmek zorunda değil. Seçici olmak, kendini kapatmak değil, kendini korumaktır. Çok fazla şeyi çok fazla kişiyle paylaştığında değerini kaybedersin. Herkesin sana erişimi olduğunda artık özel olmaktan çıkarsın. Sağlıklı bir duygusal mesafe kurmayı öğrenmek bir olgunluk göstergesidir. Sakin bir şekilde hayır diyebilmek, ihtiyacın olan zamanı suçluluk duymadan almak ve kaygı duymadan yalnız kalabilmek. Çünkü yalnız olmakla kendini yalnız hissetmek arasında büyük bir fark vardır. İlki bir seçimdir, ikincisi ise duygusal bağımlılık. Zamanını ve enerjini kimlerle paylaştığın konusunda net olmak çok önemli. Herkes hayatına aynı seviyede erişimi hak etmez. Herkes senin kırılganlığını taşıyacak donanıma sahip değildir. Bu yüzden iç dünyanı korumak önemlidir. Bir bariyer olarak değil, kendine şefkat göstermek için. Bir diğer önemli nokta da şu, sessizliğin bazen en büyük açıklamadan daha güçlü olabilir. Beklenen tepkiyi vermediğinde, gereksiz tartışmalara girmediğinde, sadece sakince cevap verdiğinde ya da hiç yanıt vermediğinde çevrene bir güven hissi verirsin. Ve bu güven saygıyı beraberinde getirir. Çoğu zaman insanlar seni sarsmak için bir tepki bekler. Ama eğer o tepkiyi bulamazlarsa üzerindeki kontrolü kaybederler.
Öz denetim karşı tarafı silahsız bırakır. Ve işte birçok insanın yüzleşmekten kaçındığı gerçek. Başkalarını memnun etmek için inşa ettiğin karakter zamanla bir yük haline gelebilir. Bir gruba uyum sağlamak, kabul görmek, çatışmadan kaçınmak için benimsediğin kimlik belki bir zamanlar sana hizmet etti. Ama artık seni temsil etmiyorsa ona tutunmak sadece seni özünden uzaklaştırır. Evet, gerçek olmak bir bedel gerektirir. Ama kendinden uzak bir hayat sürdürmenin bedeli çok daha ağırdır. Ve o duygusal yıpranma fark edilmez ama sürekli işler. Sahte kimliği geride bırakıp gerçekten olduğun gibi görünmek kolay değildir. Bazı insanlar senden uzaklaşacaktır. Ama unutma, onlar zaten gerçek bağlar değildi. Onlar senin yapay versiyonun üzerine kurulan bağlantılardı. Gerçekten kalan şey çok daha değerlidir. Seni filtresiz kabul eden insanlar, sahicilikten doğan ilişkiler ve dış onaya ihtiyaç duymayan bir huzur. İçsel bütünlük hissedilir. Tavırlarında, sözlerinde, hatta varlığında kendini gösterir. İşte seni güçlü yapan, sağlam bir duruş kazandıran şey budur. Tepkilerini kontrol ederek tasarruf ettiğin enerjiyi kendine yatırım yaparak kullanabilirsin. Büyümeye, gelişmeye, açıklamalar gerektirmeyen bir şey inşa etmeye odaklanabilirsin. Çünkü ne zaman geri çekilmeyi bilirsen, ne zaman sana bir fayda sağlamayan şeylere dahil olmamaya karar verirsen, kimliğini o kadar güçlendirmiş olursun. Ve bu fark edilir, hissedilir, saygı uyandırır. Şimdi bunu anladığına, hissettiğine göre kendine şu soruyu sor. Tepki vermeye bağımlı olmaktan, sürekli başkalarına göre şekillenmekten, gerçek gücünü başkalarına teslim etmekten vazgeçmek için neleri geride bırakmaya hazırsın? Çünkü ulaşılamaz olmak, kalbini kapatmak değil, gözlerini açmaktır. Dünyadan uzaklaşmak değil, kendine yaklaşmaktır. Ve bu içsel bağlantı, bu duygusal netlik, dışarıdan gelecek her türlü onaydan daha değerlidir. Şimdi, ulaşılamaz olmanın bir tür öz saygı olduğunu net bir şekilde anladığımıza göre, nadiren konuşulan ama bir o kadar da önemli bir konuyu ele alalım. Kendini kontrol etmek ile kendini bastırmak arasındaki fark. Çünkü mesele korkudan dolayı sessiz kalmak değil. Mesele çatışmadan kaçmak için geri adım atmak değil. Asıl mesele bilinçli olarak ne zaman hareket edeceğine, ne zaman konuşacağına ve en önemlisi ne zaman hiçbir şey yapmayacağına karar verebilmektir. Bastırmak korkudan gelir, kendini kontrol etmekse netlikten. Kendini bastıran içten içe zehirlenir, kendini kontrol eden ise içsel gücünü artırır. İşte bu fark her şeyi değiştirir. Bir düşün.
Korkudan dolayı sessiz kalan içinde öfke biriktirir. Ama stratejik olarak sessiz kalan güç biriktirir. Ve işte burada çok az keşfedilmiş ama tamamen dönüştürücü bir kavram devreye girer. Aktif sabır. Ulaşılamaz görünen insanların en güçlü özelliklerinden biri nedir biliyor musun? Acele etmemeleri, tepki vermek için, kendilerini savunmak için, intikam almak ya da açıklama yapmak için acele etmezler. Çünkü bilirler ki zaman akıllıca kullanıldığında bir müttefiktir. Aktif sabır pasiflik değildir. Hesaptır. Acele etmeye gerek olmadığını bilmektir. Çünkü dürtüyle yapılan hiçbir şey uzun vadede kalıcı olmaz. Dürtüyle hareket eden kişi bugün adım atar ve yarın pişman olur. Ama sabırlı olan kişi bugün izler ve tam gerektiği anda harekete geçer. İşte bu fark, tepki vererek yaşayanlarla hayatını yönetenleri birbirinden ayırır. Ama sabırlı olmak kolay değildir. Önce kendine güvenmeyi gerektirir. Sürece güvenmeyi, hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda olmadığını bilmeyi gerektirir. Egon konuşmanı isterken sessiz kalabilmeyi gerektirir. Vücudun hızlı cevaplar isterken belirsizliğe dayanabilmeyi gerektirir. Ve işte bu içsel savaş görünmez ama gerçek duygusal gücünü belirler. Şimdi buraya tam oturan bir kavrama geçelim. Kendi değerini yönetmek. Çünkü evet, ne kadar değerli olduğunu sen belirlersin. Ve bu soyut bir özgüven meselesi değil, çok daha somut bir şeydir. Zamanını, duygularını ve enerjini nasıl yönettiğin. Biri hiçbir çaba göstermeden dikkatini çekebiliyorsa, kendi değerini aşağı çekiyorsun demektir. Biri sadece yakın olduğu ya da ısrarcı olduğu için sana tamamen erişebiliyorsa, karşılığında hiçbir şey almadan fazla veriyorsun demektir. Kendi değerin sözle değil, seçimlerinle gösterilir. Sınırlarınla gösterilir. Neleri tolere ettiğinle gösterilir. Hangi şeyleri görmezden gelmeyi seçtiğinle gösterilir. Ve en önemlisi, zarar verse bile neleri bırakabildiğinle gösterilir. Daha da derine inersek bir diğer önemli farkı konuşmalıyız. Varlık göstermek ile ulaşılabilir olmak arasındaki fark. Varlık göstermek, nasıl duracağını bilmektir. Bir ortama girdiğinde ya da bir sohbete katıldığında dikkat çekmeye çalışmadan fark yaratmaktır. Efor sarf etmeden etki yaratmaktır. Ama ulaşılabilir olmak. Bu, her zaman orada olmak, her zaman cevap vermek, her zaman kendinden vermektir. Ve varlık göstermek ile ulaşılabilir olmayı karıştırdığında kendini tüketirsin. Çünkü her zaman ulaşılabilir olan kişi değerini kaybeder. Ama bilinçli bir şekilde varlık gösteren kişi unutulmaz.
İlginç olan şu, birçok insan ulaşılabilir olmazlarsa bağlantılarını kaybedeceklerinden korkar. Ama asıl gerçek şu, kendi değerini koruduğunda gerçekten değerli olan bağlantılar sana daha çok çekilir. Ama farkında değiller ki o korku onları duygusal kölelere çeviriyor. Tekrar ediyorum. Kaybetme korkusu artık ihtiyacın olmayan şeylerin mahkumu yapar seni. Ve işte burada duygusal itibarın değerli alanına giriyoruz. İtibar kibir değildir. Soğukluk değildir. İlgisizlik değildir. Ne hak ettiğini bilmektir ve bundan daha azına boyun eğmemektir. Açıklamalar için yalvarmak değildir. Cevapları kovalamak değildir. Sana değer vermeyenlerin seni anlamasını beklemek değildir. Ve bu tamamen kabul edilebilir bir şeydir. Çünkü burada kimseye kendini kanıtlamak için değil, varlığını yaşamak için bulunuyorsun. Ve varlığını yaşamak ne demektir? Seni gerçekten gören insanlarla çevrelenmek. Sessizliğine saygı duyanlarla yol almak. Sessizliğini yanlış anlamalarla ya da taleplerle doldurmaya çalışmayanları seçmek. Çünkü sessizliği seçtiğinde bu bir ceza değil, bir mesajdır. Ve eğer biri bu mesajı okuyamıyorsa senin geri kalanını da okumamalıdır. Şimdi, acıtsa da özgürleştiren bir şeye gelelim. Bilinçli red. Uyum sağlamayanı reddetmeyi öğrenmek. Fırsat gibi görüneni bile. Tam en çok istediğin anda geleni bile. Çünkü parlayan her şey senin yoluna uygun değildir. Bazen gerçek öz kontrol, istediğin bir şeye hayır diyebilmektir. Çünkü bilirsin ki daha iyisini hak ediyorsun. Ve işte burada ulaşılamaz olmanın derinliği bambaşka bir boyuta taşınır. Bu, başkalarının sana ulaşamaması meselesi değil. Bu, senin kime izin verdiğini seçme meselesidir. Ama neye göre? Duygusal istikrarını önceleyen bir mantıkla. Huzurunu ve sürecini ön planda tutarak. Çünkü ulaşılamaz olmak, özünde kırılgan olmamak demektir. Seni eskiden yaralayan şeylere karşı bağışıklık kazanmak demektir. Değerinin giden ya da kalan insanlara göre değişmediğini bilmektir. Kaybetmekle barışmış olmaktır. Seni rahatsız eden şeylere artık sakin bakabilmektir. Seni kıran şeyleri artık dinginlikle hissedebilmektir. Ve en önemlisi, kendini tekrar tekrar seçmektir. Dramasız, gürültüsüz, gösterişsiz. Ve işte oraya vardığında sadece sen değişmezsin. Çevren de değişir. Artık zayıflığını arayanları çekmezsin. Eksiklikten gelen bağlar kurmazsın. Yarandan bağlanmazsın. Çünkü enerjin artık yalvarmıyor. Bu artık sağlam, sabit, yeterli. Ve işte bu her şeyi dönüştürüyor.
Hissediyor musun? O zaman devam et. Çünkü ulaşılamaz olmanın ardından gelen şey özgür olmaktır. Ve tam artık keşfedecek başka bir katman kalmadığını düşündüğünde en ince, en güçlü, en az kişinin ulaştığı şey belirir. Anlaşılmaya ihtiyaç duymamanın huzuru. Bu, öz kontrolün son sınırıdır. Sadece ne söyleyeceğini seçmek değil, aynı zamanda anlaşılmak zorunda olmadığını kabul etmek. Dünya sürekli olarak açıklamalar, etiketler, tanımlar ister. Ama sen buraya bir kullanım kılavuzu gibi çözümlenmek için gelmedin. Sen kendini yaşamak için buradasın. İyi yönetilmiş bir gizem olmak için. Açıklamaya ihtiyaç duymayan bir varlık olmak için. Ve bunu iyi dinle. Bu kibir değil. Bu derinlik. Bu, içine o kadar derinlemesine bakmış olmanın getirdiği bir farkındalık ki, artık yüzeysel ilişkilerle ya da boş onaylarla yetinemezsin. Çok fazla şey yaşadın. Artık kendini küçülterek bir kalıba sığdırmak istemiyorsun. Çok fazla hissettin, artık hafifmiş gibi davranarak var olamazsın. Bu yüzden bu yolculuğun sonu bir varış noktası değil. Bu, yeni bir yürüme biçimi. Artık itenler yok çünkü hızını sen belirliyorsun. Artık sürüklenen yok çünkü yönünü sen seçiyorsun. Artık görülmek için koşan yok çünkü seni gerçekten görecek olanlar seni sessizliğinde bile fark edecek. Ve eğer hala şüphelerin varsa, bazen tökezlediğini hissediyorsan, düşündüğünden fazla tepki verdiğin anlar oluyorsa, kendini cezalandırma. Bu sürecin bir parçası. Ulaşılamaz olmak bir günlük bir hedef değil, her gün uygulanan bir seçimdir. Düşüp kaybolmamak, zor olduğunu kabul etmek ama yine de ilerlemeye devam etmek. Şimdi ayrılmadan önce senden bir şey istiyorum. Bu cümleyi yaz. Benim sessizliğim yokluk değil, egemenliktir. Kaç kişi bu güçle yaşamayı seçiyor görmek istiyorum. Eğer bu video içindeki bir şeyleri hareket ettirdiyse, seni düşünmeye ittiyse, artık dünyaya sadece tepki veren kişi olmak istemediğin o versiyonunu hatırlattıysa, abone ol. Çünkü burada söylenmeyeni konuşuyoruz. Derinlerde hissedileni, herkesin anlatmadığını ama her şeyi değiştiren şeyi. Ve şimdi veda ediyorum. Ama herkes gibi değil. Yakında görüşürüz diyerek değil. Hayır, bir sessizlikle. Öyle bir sessizlik ki içinde bir ağırlık taşıyor. Öyle bir sessizlik ki sana kendini dolduracak bir alan bırakıyor. Çünkü bu, videonun sonu değil. Bu, kimsenin ulaşamayacağı senin başlangıcı. Ben kayboluyorum.